Böyle açıyoruz.
Tamam, böyle mi?
Evet.
Hı.
Sağ elimizi sol ayağımıza, sol elimizi de sağ ayağımıza böyle böyle getiriyoruz.
Böyle mi?
Evet.
Ay.
Böyle. Aferin anneciğim. Çok iyi yaptın. Dizlerini hiç böyle kırmadın. Hayri hiç beceremedi. Dizleri hep böyle bükük kalıyor.
Ben senin gibi bıcırık değilim ki. Benim bacaklarım uzun, ne yapayım? Hem sen annene baksana, bak harekete bak.
Annesi varmış. Sen çok alıştın orada oturmaya. Gel bir de seni izleyelim.
Çocuk annesiyle biraz vakit geçirsin ya.
Ha.
Ya hadi anne sen Hayri'ye bakma. Hadi hadi.
Ama bir tanem yoruldum, benimki de can.
Ya hadi. Takla şimdi. Hadi son. 2.
Ay evet.
3. 4.
Aa bittim. Ay.
Aa babam geldi.
Hadi bakalım Suna, başlıyoruz.
Gel bakalım ballı lokmam.
Kendine hakim ol.
Hoppa.
Günaydın. Hadi baba kara canavarı alalım.
Öyle mi? İyi hadi olalım bakalım. Kemerlerinizi bağlayın küçük hanım. Hoppa.
Biz kara canavarıyız. Hayri gel buraya.
Gel buraya gel.
Hayır, hayır. Bana dokunma.
Kaçamazsın.
Gel buraya Hayri gel.
Pis canavar.
Şimdi Hayri'ye saldıracağız.
Hayır, hayır.
Canavar. Canavar hadi anneme koş. Koş.
Hayır hayır, gelmeyin bana, gelmeyin.
Balım ben biraz yoruldum ama.
Ya ama baba.
Hoppa gel bakalım.
Ya baba.
Ne?
Ya.
Ama işe gitmem lazım fıstıkım.
Aman boş ver bir tanem. Ne oldu sportmen Nejat? Hı? Siz de yoruluyormuşsunuz demek ki.
Ya baba bizimle kahvaltı etmeyecek misin?
Vaktim yok, ofiste yapacağım.
Benim bugün gitmem gerekiyor.
Tamam git sen. Hadi gidiyorum ben.
Baba o zaman ben de seni geçireceğim. Gel.
İyi çalışmalar.
Ben de çıkayım.
Hayri, bu neden bana soğuk davranıyor? Sen biliyor musun? Bir şey mi yaptım ben?
Bilmem. Neyse kusura bakma, benim çıkmam gerekiyor Suna.
Nereye?
Özel bir işim var, görüşürüz.
Nejat arıyor. Açayım mı? Aç. Alo Nejat.
Suna merhaba. Bu akşam birlikte yemek yiyelim mi?
İkimiz baş başa. Hayırdır?
Seninle konuşmak istediğim bir konu var. Dün akşamdan beri kafamı kurcalıyor. Eğer yüz yüze konuşmazsak içim rahat etmeyecek.
Ama Hayri yok bugün. Kayra evde tek başına, başka zaman mı yapsak?
Hayri'nin olmadığını biliyorum ama ben o meseleyi hallettim. Hande ilgilenecek Kayra'yla.
Ha, peki tamam. Tamam konuşalım o zaman, oldu. Biliyor.
Ay.
Aylin'cim merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Kayra ile vakit geçireceğim için heyecanlıyım.
Ay, sana da zahmet oldu ya, kusura bakma.
Aşk olsun. Ne zamandır görüşemiyorduk. Benim için de iyi olacak. Kayra'nın film seyretmeyi sevdiğini bildiğim için bunları getirdim. Biliyorum bir şeyler seyretmeyi sevdiğini.
Hande'cim çok iyi düşünmüşsün. Sağ ol. Hadi hazırsan çıkalım biz de.
Aslında o filmleri ben de izlemedim ya. Keşke böyle hep beraber oturup izlesek mi?
Film mi izlemek istiyorsun?
Ha, içimden geldi, olmaz mıydı?
Dönünce izlersin Aylin'cim. Hadi kalk.
Ha, peki. Ay, Kayra odada.
Sana emanet.
Tamam, aklın bizde kalmasın. Görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Görüşürüz. Sağ ol hayatım. Yol boyunca niye konuşmadın? Merak ettim.
Pek şakaya vurulacak bir konu değil Suna.
Korkutmaya mı çalışıyorsun beni?
Girelim mi? Son olarak da levrek marine alayım.
Elbette. Önden içeceklerinizi gönderiyorum hemen.
Lütfen.
Bir saniye. Deniz mahsulleri tabağında ne vardı? Bir daha sayabilir misiniz?
Ahtapot, kalamar, deniz tarağı, karides ve ton balığı.
Anladım. Taze mi?
Elbette efendim. Bütün deniz mahsullerimiz tazedir.
Emin misiniz? Peki nasıl pişiriyorsunuz? Izgara mı?
Suna, adamı bırak gitsin.
Ama öyle deme Nejat. Nereden almış, ne zaman almış bunlar çok önemli. Millet zehirleniyor.
Teşekkür ederiz. Her gittiğin restoranda bu kadar detay soruyor musun?
Tabii.
Neyse konumuza gelelim. Böyle biraz garip oldu gerçi ama... dün öğrendiğim şeyden sonra konuşmasak içim hiç rahat etmeyecekti.
Hanımefendiye flamingo meyve kokteyli. Buyurun.
Teşekkürler.
Beyefendiye soda. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler. Yani demek istediğim... aslında bu konuyla bizim seninle baş...
Suna. Bitti.
Çok sıcak ya. Ay vallahi içim ferahladı. Bir tane daha mı söylesek? Hı?
Ya sen ne yapıyorsun? Konu ciddi diyorum. Dinler misin beni?
Tamam. Dinliyorum.
Bu konuyu konuşmak benim için de çok zor. Emin ol.
Ben bir lavaboya gideyim mi?
Git.
Hemen dönüyorum. Ha, alo Burcu.
Suna.
Ben yaparım sanmıştım ama yapamayacağım.
Neredesin?
Ya tuvaletteyim, Nejat masada beni bekliyor. Yaparım sandım ama elim ayağım titriyor ya.
Ay kaç saat oldu hala konuşmadınız mı?
Yok, konuşmadık. Onu görsen benden daha gergin. Ya ters bir şey söylerse? Beni biliyorsun, ben Arap halde sinirleniyorum, yapıştırırım tokadı.
Ay saçma sapan konuşma ya. Ne tokadı? İki medeni insan gibi konuşacaksınız işte o kadar.
Ne medenisi ya? Ben şu an fare gibi kaçacak delik arıyorum. Her şeyi diyebilir. Sen bana nasıl aşık olursun diyebilir. Her şey bitti diyebilir der yani.
Derse desin artık canım, ne yapalım yani?
Üf, ne olacak? Ne yapacağım ben? Kaçsam mı acaba?
Suna. Bak otur oturduğun yere git masaya konuş. Zaten konuşmayacaksın da dinleyeceksin sen. Adam ne derse diyecek. Sonra sen de masaya mektubu koyup kalkıp gideceksin bu kadar.
Öyle yapacağım değil mi?
Öyle yapacaksın tabii. Yeter artık. Git oraya durumunla yüzleş. Cesur ol aşkım, tamam mı? Cesur.
Tamam, cesur olacağım. Görüşürüz. Hı. Cesur olacağım ya. Koyacağım önüne vereceğim. Cesur olacağım. Cesur olacağım. Olamayacağım. Yok. Olamayacağım cesur ben. Ben kaçıyorum.
Suna.
Hı.
Masa bu tarafta. Nereye gidiyorsun?
Doğru ya. Sen ne arıyorsun burada?
Merak ettim seni. Kaç dakikadır yoksun. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok.
Siparişleriniz. Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nejat, benimle konuşacaksın bilmiyorum ama...
Bunu.
Dilek feneri düşmüş. İçindeki notu okuduğumdan beri hiç iyi değilim Suna.
Ben gerçekten bunu görmeni...
Dünden beri nerede hata yaptım da bu not karşıma çıktı diyorum. Buna ben sebep oldum.
Hayır, senin hiçbir suçun yok. Bu tamamen kendiliğinden gelişen bir şey.
Çok dikkat ettim. Bir baba olarak elimden geleni yaptım. Ama bu notu görünce...
Nejat, ben çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Sen bu notu hiç görmemeliydin. Benim zaten seninle bunu konuşacak yüzüm yok. O yüzden ben...
Nasıl yani? Sen biliyor musun bunu?
Ne demek o zaten ben kendim...
Kayra için sen mi yazdın bunu?
Kayra mı? Kayra'nın notu mu?
Ben okuldan bir arkadaşına yazdırdı sandım. Çocuk yazısı gibiydi.
Sen Kayra'nın notunu buldun. Ah, çok şükür.
Çok şükür mü? Suna niye gülümsüyorsun ki? Ben dünden beri iyi değilim diyorum sana.
Tamam, çok haklısın. Ben özür dilerim. Doğru.
Okur musun şunu?
Annemle Afrika'ya gittiğimde babam burada kalacak. Lütfen onu bırakacağım için üzülmesin. Ay böyle mi yazmış? Kıyamam ya.
Anlamadım. Sen şimdi bunu biliyor muydun, bilmiyor muydun?
Yok. Bilmiyordum. Yani ben buna da bilmeden sebep olduysam gerçekten çok özür dilerim Nejat.
Senin özür dilemene gerek yok Suna. Senin bir suçun yok zaten. Buna ben sebep oldum. Ben seninle bu konuyu konuşmak istedim. O yüzden yemeğe davet ettim. Çözmek zorundayız bu durumu.
Bitirelim mi diyorsun? Eğer kararım bu oyuna bir son vermekse ben buna uyarım. Sonuçta Kayra için en doğrusu neyse onu yapmaya hazırım. Yani o bana daha fazla bağlanmadan...
Ben de öyle düşündüm. İlk başta. Ama sonra tekrar düşündüm. Kayra sana daha fazla bağlanamaz zaten Suna.
Bu ne demek?
Suna ben bu işi uzatalım diyorum.
Uzatalım derken?
Bilmiyorum yani 6 ay, belki bir sene. Eğer sen de istersen tabii. Ne kadar olacağına sen karar ver. Hemen cevap vermek zorunda değilsin. Düşün. 2 ay gibi bir zamanın var. Bunu senden istemek belki biraz bencillik. Çünkü senin de bir hayatın var biliyorum. Ben senin bizimle olmanı çok istiyorum. Eğer sen de istersen...
İsterim.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet gerçekten.
Şu an öyle rahatladım ki. Ne tepki vereceğini bilmediğim için yüzüne bile bakamıyordum dün geceden beri.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki.
Beni o kadar mutlu ettin ki Suna. Çok teşekkür ederim sana. Kayra'nın odasındalar galiba.
Bir öpeyim de öyle gideyim balarımı.
Öp tabii de zaten çok vaktin olacak öpmek için.
İnşallah Hande'yi kaçırmamıştır.
Buyurun.
Sonra bu durumun farkına varan kral hemen kızlarını huzuruna çağırmış. İşte o zaman Şafak Prensesi'nin "Hoş geldiniz."
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Balarım, uyumadın mı sen hala?
Uyuyamadım. Hande ablayla çok eğlendik.
Bak sen şu işe. Öyle mi Hande ablası?
Çok eğlenmedik mi Hande abla?
Seninle eğlenmemek mümkün mü Kayracığım?
Çok sağ ol Hande.
Ne demek? Kayra beni ne zaman isterse gelirim ben. Ama şimdi gitme vakti.
Hande abla, kısa zamanda gene bekleriz.
Seve seve gelirim canım.
Hande abla, istersen sen de bana fıstıkım diyebilirsin.
Gerçekten mi? Ya çok sevinirim. Güzelim benim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler Aylin'ciğim.
İyi geceler.
Gel ben seni geçireyim. Bekle geliyorum.
Kayracık yattı. Takside gelmiştir, ben gideyim artık.
Kararımızı söylemedin değil mi?
Yok, öyle hemen söylemeyeyim dedim.
İyi yapmışsın. Birlikte söyleriz, sürpriz yaparız ona.
Ay, sabırsızlanıyorum. Kim bilir ne kadar mutlu olacak güzel kızım benim.
Ne dedin sen?
Ne dedim? Aa.
Ben sana nasıl teşekkür edeceğim diye düşünürken sen bir de Kayra'ya kızım mı diyorsun? Ağlatmaya mı çalışıyorsun sen beni?
İçimden geldiği gibi konuşuyorum.
Lütfen hep böyle konuş, tamam mı? Seni bulduğum için o kadar şanslıyım ki. Suna teşekkür ederim. Bugünü asla unutmayacağım.
Ben de.
Ben gideyim artık. İyi geceler.
İyi geceler.
Benim yaptığım resmi öğretmen panoya astı. Dedi ki verdiğim ödevi en iyi resimden Kayra oldu dedi.
Aferin bir taneme. Bak sen de babana çekmişsin. Çok güzel resim yapıyorsun. İleride bunun üstüne gitmek lazım.
Özel ders mi alacağım?
Neden olmasın?
Dün nasıl geçti, her şey yolunda mı?
Baba sen annemi duymuyor musun?
Duyuyorum.
Resim dersi diyor.
Evet balım, gurur duyuyorum seninle. O yüzden bu yeteneğin üzerine gitmemiz lazım. Akşam annenle birlikte seninle konuşacağız.
Ne konuşacağız?
Sabret biraz.
Ay şimdi heyecanlandım ya. Akşama kadar nasıl bekleyeceğim?
Ben bilmem. Hadi bakalım. Sen şimdi git okul çantanı al.
Ben okul çantamı alıp geliyorum.
İşi uzatma, bugün konuş.
Her şey yolunda mı?
Yok yok, her şey yolunda.
Sürpriz! Geldim işte.
Bu ne bir tanem, sepet niye?
Al baba.
Teşekkür ederim balım.
Sepet senin ve babam için. Babamla beraber hazırladık. Birlikte pikniğe gidiyorsunuz. Fikir bana ait.
Ben sana teşekkür etmek istiyordum. Kayra ile ne yapalım diye konuşuyorduk, bunu bulduk.
Ama benim seni okula götürmem lazım bir tane.
Tamam tamam. O iş bende, ben götürürüm.
İş. Senin de işe gitmen lazım Nejat, nasıl olacak?
Kendi işinin patronu olmanın en güzel yanı ne biliyor musun Aylin'cim? İstediğin zaman kendine izin verebiliyorsun.
Sepetin içine notlar koydum. Bunlar sizin ödeviniz. Hepsini teker teker yapın ona göre.
O zaman marş marş. Siz okula, biz de pikniğe.
Hayri hadi.
Hadi bakalım marş marş.
Hadi Hayri.
Hadi Kayra sen hazırlanmaya başla, ben şurayı toparlayayım geliyorum. Hadi bakalım.
Of tamam ya.
Siz ne ara hazırladınız bu sepeti?
Sabah erkenden.
E beni sormadın.
Sormaz olur mu? Seni koşuya gönderdim.
Ha.
Ama zaten çok sorgulamadı. Bizi pikniğe baş başa göndereceği için çok heyecanlıydı. Aldı eline kağıdı kalemi, çizdi de çizdi.
Ay.
O sepetin içinde yemekten çok kağıt olabilir.
İnanamıyorum size ya.
Alsana bir sepeti eline. Biner binmez bakın demişti ilk nota.
Ay.
Ne çizmiş?
Arabadayız. Üstümüzde de notalar var. Yan yanayız.
Anlaşıldı. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Gerçekten söylüyorsun.
Evet söylüyorum. Kayra istiyor. Ayrıca sen de söyleyeceksin. Bu notlar ikimiz için de. Hadi.
Peki.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Evet. Buyurun alayım sepeti. Bakalım Fıstık'ın bizim için ne sürprizler hazırlamış.
Bakalım.
Örtümüzü serdik, bu bitti. <laughs> Müzik dinlememizi istiyor. Pembe bir hoparlör. Hiç fena değil.
<laughs> Çok tatlıymış.
Güneş var, bulut var, yüzü gülen bir tane adam var. Galiba şair burada müzik ruhun gıdasıdır demek istiyor. Buyurun. Açsana bir. Top gidiyor.
Açtım.
Evet. Artık karnınızı doyurun diyor. Uzun saçlı kıvırcık. Karadut suyu buyurun.
Bu kesinlikle benim bu.
Sarışın sakallı kıvırcık. Bu da benim.
Dur ben yardım edeyim sana ya.
Ya sen dur. Sen benim misafirimsin. Servisi ben yapacağım. Buyurun bu da sandviçiniz.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Konuşup hallettin mi? Cevap ver bana.
İyi misin?
İyi miyim?
Hadi yemiyorsun.
Ha, yiyorum, yiyorum.
Bak Kayra'ya söylerim ha.
Tamam, tamam. Hı.
Tut. Duyuyor musun?
Neyi?
Doğanın sesini. Küçükken bir dağ evimiz vardı. Bazen böyle sırt üstü uzanıp sadece dinlerdim. Rüzgarı, ağaçları, kuşları. Bazen o günlere dönmek istiyorum. Her şey için bir bedel ödemek zorunda kalmadığım günlere.
Çocukluğuna yani.
Hı hı. Basitlik, huzur, karşılıksız sevgi, tertemiz bir aşk. En son ne zaman hissettim onları hatırlıyor musun?
Şu an.
Cevap vermedin.
Ha şey, aynen. Çocukluğumda benim de.
Bugün benim için öyle bir gündü. Ama yine de sana teşekkür etmem için yeterli değil.
Hayır canım, çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Sakın yeterli olacağını düşünme. Benim için yaptığın şey o kadar değerli ki. Kabul etmeyeceksin diye çok korktum.
Ama ettim.
Çünkü şans eseri bir melek denk geldi bana. Sıradaki notumuza bakalım mı?
Bakalım.
Bakalım ballı lokma ne yazmış? <laughs>
Ne o? Salıncak mı?
Sallamamızı istiyor.
Yok ki ama etrafta.
O kadar emin olma. Sen uçmaya hazır mısın onu söyle.
Hazırım da.
Geliyorum.
Nereye?
Bir melek dilek tutuyor Senle ben karşılaşalım diye. Benim pek tatlı yalanım. Ah başımıza ne çok işler açacak. Belki de özlediğimdin. Şimdiye dek hep seni bekledim. Benim pek tatlı yalanım. Kimleri kimler ile rastlaştıracak sen gelirsen. Yaseminler açacak gül yüzlüm. Çok mutlu olacak, rüyalar gerçek mi olacak? Yalanlarım son mu bulacak? Boş ver ne derse desin herkes. Güneşler yeniden doğacak, sen gelsen rüyalar gerçek mi olacak? Yalanlarım son mu bulacak? Boş ver ne derse desin herkes. Ah bir sev.
İyi misin?
Aha. Yani çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Ama daha bitmedi. Pasta siparişi verdim. Şimdi gidip onu alacağız. Sonra eve gidip Kayra'yı karşımıza alıp konuşacağız. Ne diyorsun?
Ne diyeyim? Yapalım.
Efendim Berin Hanım.
Merhaba Nejat Bey. Eğer yarın işiniz müsaitse sizin oradaki eve bakmaya gelecektim. Belki kendisi bana eşlik eder.
Aylin müsait Berin Hanım. Yarın için sizden haber bekleyecek. Ben size gün içinde Aylin'in numarasını atarım.
Tamam, harika o zaman. Yarın görüşürüz. Selam söyleyin.
Tabii ki söylerim. İyi günler.